Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Toplumsal kalıplar yavaş yavaş dönüşürken erkekler de fiziksel görünüm ve işlevsellik konularında daha açık bir şekilde çözüm arayışına giriyor. Bu kapsamda giderek dikkat çeken bir uygulama alanı da erkek genital estetiği. Peki erkekler genital estetiğe ne gibi durumlarda ihtiyaç duyuyor?
Erkeklerde genital estetik kaygılar büyük problemlere yol açabilmektedir. Bu durum kişilerin hem aile hayatında, hem sosyal hayatında, hem de iş hayatında büyük problemlere yol açabilmektedir. Erkeklerde genital estetik operasyonlar, erkeklerin genital organlarının küçük olduğunu düşündükleri durumda tercih edilebilir. En sık yapılan genital estetik operasyonları erkeklerin genital organının kalınlaştırılması, uzatılması ve ayrıca genital organların küçük görünmesine sebebiyet veren suprapubik bölgedeki yağların alınması işlemleridir.
Her cerrahi müdahalede olduğu gibi genital estetik işlemler sonrasında da dikkatli olunması gereken bir iyileşme süreci vardır.
Bu operasyonlar büyük oranda kalıcıdır fakat bazı hastalarda tekrarı gerekebilir. Yapılan estetik müdahaleler hiçbir şekilde erkeklerin cinsel performansını etkilemez, yani azaltmaz. Yapılan işleme göre bu durum değişir. Bazı hastalarda bu durum bir hafta sürebileceği gibi bazı hastalarda da bir gün içerisinde hasta tamamen normal hayatına döner. Erkekler özellikle genital bölgelerine estetik dokunuşları yaptırdıklarında en büyük özelliği kişinin kendisine olan özgüveninin tavan yapmasıdır. Kişi kendisine olan özgüveni arttığı zaman artık gerek sosyal çevresinde, gerek iş hayatında, gerekse ev hayatında özgüveni tavan yapmış bir şekilde yaşar ve mutlu olur. Genital estetik müdahaleler özellikle erkeklerde rahat yapılan işlemlerdir ve bu işlemlerin sonucunda da erkekler büyük oranda özgüvenlerini kazandıkları için gerek iş hayatlarında, gerek sosyal hayatlarında, gerekse aile hayatında mutlu bir şekilde cinsel hayatlarını devam ettirmektedirler.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.